Çocukları götüreceğimiz Çanakkale gezisinde Zuhal Hanım gönüllü olarak eşlik edecek bize. Ama bir gönüllüye daha ihtiyacımız var. Kim gelebilir?
Herkesin işinin başından aşkın olduğunu biliyorum. Ama söz konusu olan çocuklarımızın güvenliği. Hepimiz onların mutlu olmasını istiyoruz. Ama eğer göz kulak olmazsak kim bilir başlarını ne belaya sokarlar.
Siz gelemez misiniz Işıl Hanım?
Nasılsın Elif?
İyiyim.
Toplantı bugün biraz uzun sürdü değil mi?
Bilmem.
Çocuklar ne yapıyor? Uzun zamandır görmüyorum. Büyüdüler değil mi? İkizler bu sene üniversiteye başlayacaklar.
Elif! Bana bak Zuhal. Yeter! Her şeyi biliyorum ben, anladın mı? Yeter!
Tamam. Tamam Elif. Ama şunu bil ki ben Tekin'i çok seviyorum.
Bana bak. Tekin benim oğlum. Onu dünyadaki her şeyden çok seviyorum. Eğer oğlumun peşini bırakmazsan bu sevginin neler yapacağına şaşarsın. Anladın mı? Ben şimdi dün gece çocuklar vardı, sana söyleyemedim. Şimdi anlatabiliyorum ancak. Dün veli toplantısında böyle bir şeyler oldu. Yani şimdi, şimdi Zuhal, sen de veli toplantısında böyle havalı havalı, sorumlu veli ayaklarında böyle... Yani bak ya, diyor ki efendim çocuklarınızın başını boş bırakırsanız başı beladan kurtulmaz falan, böyle böyle konuşmalar. Ya sen belanın başısın değil mi?
Elif, aklıma gelen şey mi yaptın yoksa? Elif söylesene.
Bak ben çok tembihledim kendime. Veli toplantısına gitmeden önce çok böyle konuştum, aynanın karşısına geçtim. Aman Elif dedim, duracaksın dedim. Öyle motive ettim kendimi, gittim. O, o yaptı bak bana. Be, be, toplantı sırasında sinirlendim, tuvalete gittim. Durdum. Peşimden geldi tuvalete. Ömer bak, bak o ya olmaz. Böyle gelip tuvalete ya bu ne saçmalık yani. Yok ikizler büyümüş mü efendim, iyilermiş. Bak, bak olmaz. Böyle olmaz yani. Ben öyle yapınca kendimi tutamadım. Ben kö- kötü bir şeyler yapmış olabilirim yani.
Elif ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Ama
Tekin, oğlum. Ne yaptın? Konuştun mu onunla, Zuhal Hanım'la? Yani bir daha görüşmeyeceğini söyledin mi?
Tamam konuşacağım bugün baba.
Tamam oğlum ama çok geç kalma, olur mu?
Tamam.
Ömer bugün konuşacağım diyor. Zuhal derse ki bu annen tuvalette bana bunları bunları yaptı. Tekin giderse evden.
Sana inanamıyorum Elif. Sana gerçekten inanamıyorum yani.
Ah Elif ya bir tut kendini ya.
Pardon ya geç kaldım. Çetin lafa tuttu kurtulamadım. Zuhal bir şey mi oldu? Zuhal neyin var?
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Söylesene Zuhal, nasıl yardım edeceğim yoksa?
Nasıl bulaştık bu saçmalığa?
Zuhal ne oldu çabuk söyle. Annem bir şey mi dedi yoksa? Kocanı mı aradı söylesene.
Hamileyim.
Hamile misin?
Hepimiz sofraya oturduk seni bekliyoruz. Oğlum ben biliyorum sen şimdi benden nefret ediyorsun.
Yo anne senden nefret etmiyorum.
Ediyorsun. Ee, çünkü ben senin duymak istediğin şeyleri söylemiyorum. Bak ben de geçtim bu yollardan. Şimdi sen bu hissettiğin şeyi dünyanın en büyük aşkı zannediyorsun. Yani hiç kimse hissetmedi yeryüzünde. Bir tek sen hissettin. Ama öyle değil. Bak büyüdüğünde gerçekten dengin birini bulduğunda, hayata aynı yerden baktığın, aynı şeyleri istediğin birini bulduğunda kalbin başka çarpmaya başlıyor. Ve diyorsun ki bu neymiş? Yani gerçek aşk o oluyor işte. İşte o zaman şimdi ne dediğimi çok iyi anlayacaksın.
Ee, ne haber?
Tekin, rahat konuşabiliyor musun?
Ee, Ferit'ciğim yarın konuşalım olur mu? Şimdi geç oldu.
Önemli değil, sen sadece dinle. Cumartesi kaçabiliriz. Parayı ayarlayabildin mi?
Ee, sen onu kafana takma ben hallettim.
Seni seviyorum.
Tamamdır hadi görüşürüz.
Anne, anlıyorum seni. Yani babamla bana çok emek verdiniz. Size çok minnettarım.
Peki. Tamam oğlum. Sen öyle diyorsan öyledir. Hadi bir an önce gel de kardeşlerin yemekleri silip süpürmeden yetiş. Paşam benim.
İhtiras, bizi yoldan çıkarmak için bekler her köşe başında. Aşk için heveslenenleri yanıltıp yanlış yollara sokar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.